Otizm nedir? Ben otizmin tanımını yapmaktan çok ailenin ve otizmli bireyin neye ihtiyacı olduğundan bahsetmek istiyorum. Bilindiği gibi tek tedavisi hayat boyu eğitim olan otizmli birey için aslında toplum içinde yaşayan herkes, yani bizler bu eğitimin bir parçası olmalıyız. Empati kurmakta ve sabretmekte zorlanan otizmli çocuklar için markette sıra beklerken diğer müşteriler veya kasiyerler mesela. Belki sırasını vermek, belki biraz ilgi çocuğun alışveriş eğitimine katkıda bulunabilir. Oyun oynamak ve iletişim kurmakta zorlanan otizmli bir çocuğu kendi çocuklarının oyununa katmak için teşvik eden ebeveynler mesela. Sayenizde çocuğun korkularını yenmesine neden olarak sosyal iletişim eğitimine katkı sağlayabilirsiniz. Bizlerin fark edemediği ses, koku, ışık ve benzeri olgular nedeniyle yaşadığı korkuyla otobüste ağlayan çocuğa bağırmayan, sabır gösteren diğer yolcular mesela. Belki farklı ortamda olmaktan artan kaygılarını azaltmasına yardımcı olabilirsiniz. Zorlu bir süreçte verdiğiniz en ufak bir desteğin ailenin motivasyonu için ne kadar önemli olduğunu unutmayın lütfen.
Farkındayız. Farklılıkların bizi bir arada tuttuğunun bilincindeyiz.
Otizm ya da diğer gelişimsel yetersizliği olan bireylerin
Bizim temel gereksinim olarak nitelendirdiğimiz, başta eğitim olmak üzere
birçok alanda geri planda kaldıklarını görüyoruz.
Sesinize kulak vererek anlaşıldığınızı size hissettirmek istiyoruz.
Farklılıklarınız hayata korkarak başlamanıza neden olmamalı.
Yadırganmadan toplum içinde bir birey olarak kabul edilmek, herkes gibi sizin de hakkınız.
Duygularınız da, düşünceleriniz de sizin gibi özel.
Bizim size ihtiyacımız var. Çünkü biz birbirimizi tamamlıyoruz.
Bu durumda bize sizin sorunlarınıza sırt çevirmek değil,
elinizden tutarak sizinle birlikte hareket etmek düşüyor. Engelleri beraberce aşmak.
Ve hatta biz siz diye kendimizi kalıplara sığdırmadan.
Aynı dünyayı, aynı hayatı, aynı gökyüzünü, maviyi paylaştığımızı unutmamalıyız.
Çünkü sen var oldukça biz de bir bütün olacağız.